Herkese merhaba arkadaşlar. Medyum Dolunay hocamızın YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere kendim aşk büyüsü yapabilir miyim sorusuna cevap aramak istiyoruz. Malumunuz Medyum Dolunay hocamız büyü konusunda uzman, profesyonel ve yıllardır bu işi yapan bir insan. Aşk büyüleri konusunda insanların ihtiyaçlarını, aşka dair beklentilerini, huzurlu bir yaklaşımı ön plana çıkartarak hepimizle ilgili mutlu ve çözüm odaklı bir yaklaşım sunuyor. Kendim aşk büyüsü yapabilir miyim diyorsanız eğer size şunu söylemek isteriz. Aşk büyüsünün pek çok yöntemi var. Özellikle insanların tarzına yönelik saçıyla, kıyafetiyle ve benzeri pek çok eşya ile aşk büyüsü yapabilirsiniz. Tabi etkisi sürmeyecektir ya da çok kısa sürecektir. Etki konusunda sizinle ilgili olarak ön plana çıkartılan birbirinden farklı pek çok seçenek olabilir. Bu seçenekleri online olarak kullanmak, kendinizle alakalı güncel detayları organize etmek ve profesyonel bir yapıda ihtiyaçlarınıza çözüm üretmek istiyorsanız Medyum Dolunay hocamızla iletişime geçebilirsiniz. Kendim aşk büyüsü yapmak istiyorum diyorsanız tehlikeli bazı noktalara ulaşabilirsiniz ve bunu da istemeyiz. Güvenilir Medyum hocamız yani Dolunay hocamız sıfır beş yüz elli beş yüz yetmiş bir seksen beş kırk numaralı telefondan sizlere en hızlı şekilde destek verecektir. Tek yapmanız gereken kendisine erişmeniz olacaktır. Zaman kaybetmeyin. Medyum Dolunay hocamızla en güvenilir şekilde iletişime geçmeye başlayın. Bu sayede aşk büyüsü konusunda en azından bazı tüyolar alabilirsiniz arkadaşlar.